Elinden geliyor ya. Kim yapıyor lan onu? Şöyle git lan kendine bak. Aydın abi ses kaydını açar mısın? Çık abi çık. Hadi hadi.
Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bir toplantım vardı.
Yo, arkadaşlarımla yemek yedik.
Afiyet olsun.
Çok mersi.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Çok mersi, iyiyim. Koşturmaca. Şimdi iş görüşmesine gidiyorum. O yüzden çok duramayacağım, kusura bakmayın.
Dizimiz sinema mı olacak?
Dizi diyelim.
Dizi.
Hayırlı olsun. Dijital olacak galiba.
Dijital.
Daha belli değil. Evet, yani inşallah dijital olur bakalım.
Senaryo okudunuz mu?
Okudum tabii. Şimdi görüşmeye gidiyorum.
Yani içinize sindi.
Ya göreceğiz bakalım. Şimdi net bir şey söylemeyeyim.
2022 nasıl geçti sizin için? Hemen soralım.
Güzel geçti. Kapandı gitti artık.
Burada iyiyimle bir final yaptınız 2022 için.
Evet, şimdi gelecek inşallah önümüzdeki sene.
Çekimler nasıl geçti Burada İyiyim'in?
Çok yorucuydu ama iyiydi.
Ne karakterde göreceğiz, nasıl bir rolde göreceğiz sizi bu?
Anneyi oynuyorum. Evet, bakalım. Gelince görürsünüz.
Bir de
İnşallah.
Açalım kapıyı.
bir işte son bir ayrılık yaşandı ikinci defa.
Evet, evet.
Yani evi de terk et, yani alıp bavullarınızı çıktınız falan yazıldı ama bilmiyorum.
Yani arkadaşlar ayrıldık. Hassas bir dönem herkes için. Siz de saygı duyarsanız çok
Evet.
Sebebi neydi?
sevinirim. Onlara girmeyelim lütfen.
Aras Bey'in hayır Atatürk'ü canlandırdığı zor bir dönemden geçtiği için hani bir psikolojik,
Hiç onlara girmeyelim rica ediyorum. Lütfen detay vermeyelim ne olur.
Peki
Hassas bir dönem, sizden de rica ediyorum.
arkadaşlarınız devam edecek mi?
Tabii ki edecek.
Hani
Her zaman benim için çok önemli biri. Kaç senelik en yakın arkadaşım sonuçta.
hani Atatürk rolünden sonra bir ayrılık olduğu konuşuldu ama.
Hiç öyle, lütfen detaylara girmeyelim. O bize özel kalsın. Rica ediyorum size.
peki.
Çok mersi.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Mersi.
Hayır.